80 J.
Bir dakika.
Kanka jetimiz troll ama.
Evet, bu troll söyleyebiliriz Eren. Hazırlanın.
Aşağı atayım mı Spike? Attım. <laughs> Hop. Reyna. Reyna.
Helal Jet. Çok güzel.
Nice. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bravo.
<laughs>
Flash atacağım diyorum.
Orb alalım.
Top.
Attı <laughs> flash'a bak.
Vay amma.
Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Bu videoda ben bir Radiant olarak Elmas Elo'da maça gireceğim. Instalock atıp önce trolleyeceğim, sonra da taşıyacağım. Bu arada sponsorum Atagame'de çok güzel kampanyalar var. Açıklamadaki linkten kayıt olarak ucuz ve güvenilir VP satın alabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, oyunumuza girdik. Benim şu mousepad'in halini görüyor musunuz arkadaşlar? Mousepad ters çevirdim kaymıyor diye.
Astra.
Hadi bakalım, let's go.
Evet.
Hayatına böyle girsem ne yaparsın?
Tekmeyi koyarım, a**ına koyarım.
<laughs> Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Çok basit. Takım nereye gidiyorsa tam tersine gidiyoruz ve sona kalmaya çalışıyoruz. Takım mid ve A odaklı oynuyor. Ben B'ye gideceğim. B main'e oturacağım. Hadi bakalım, let's go. Oğlum B'ye geldiler, ben A'ya gideceğim.
Aha kapıda.
Takım B'ye geldi, A'ya gidiyorum.
Vurur.
Aha.
Jetimiz ne yapıyor tam olarak? Jet hadi artık oyna de bebeğim.
Haydi ya.
Ne yapayım kanka, gözünü seveyim.
A gel, A gel, A gel.
Flash atacağım diyorum.
Orb alalım.
Top.
Attı <laughs> flash'a bak.
Vay amma.
Kanka güzel güzel kör oldular. Sıkıntı yok. Girsinler içeri, oynasınlar içeride. <laughs> Ben main'de kalacağım. Arka geldi, arka geldi, arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Ay jetimiz troll.
Arka geldi. Vurdum vurdum. Helal. Helal lan sana. Jetimiz troll dedi ben vuramayınca adamı. <laughs> Yine aynısını yapalım. Armorlarımızı alalım şöyle. Takım yine A oynayacak. B'ye gidiyorum o yüzden. Mid'den B gelmezler umarım.
Su bir şeyler baylasana.
Oğlum ISO niye klasikle oynuyor lan?
Dolu bu arada A arkası haberin.
Arkası. Allah. Dönelim dönelim dur. Jet neden satıyorsun sorabilir miyim yazdı Chamber.
Jet.
B girdi takım. Arkada ekleyeceğim. Arkada var bir tane daha. Arkada arkada arkada.
Burada adam.
Nereye gitti lan?
S 80 J.
Kanka jetimiz troll ama.
Bir dakika. Aa hayır.
Evet, bu troll söyleyebiliriz Eren. Hazırlanın.
Hani mesela niye trollüyor orayı?
Bak işte. Ya niye trollüyorum oğlum? Mal mısın? Allah Allah. Oynuyorum işte normal. Troll deyip duruyorsun oyun başından beri ya.
Sen net trollsün de bir tur daha izleyelim bakalım.
Aynen aynen trollüm kanka.
Anlamadığım şey şu, tek anlamadım, merak ettim. Kimse sana sövmedi veya bir şey yapmadı. Neden trollüyorsun?
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Ne yapacağız? Aşağı düşelim mi? Aşağı düşelim. Dur gideyim şuradan. Şöyle. Hop. Selamünaleyküm. Vurdum vurdum, içeri gelin. Yanlışlıkla vurdum. Aa bu ne? Lan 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 dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Tamam kaçtım.
Jet Outlaw site'de galiba.
Arka geldi, arka geldi.
Arka var.
Ultim var hoca.
Aa yakında yakında.
Fake de o.
Yakında ISO yakında. E bu adam da vuramadı. Bu adam da mı troll beyler şimdi?
Yok kanka, o kötü oynadığı on. Ben de kötü oynadım az önce ama sen iki el trolledin. Ya, mal değiliz kanka, görüyoruz yani.
Tamam kanka.
Tamam. Ben seni muteledim hatta, takıl.
B oynayalım mı?
Bomba
A'da Spike'ı düşürelim şimdi. Bombayı at dedi. A'da Spike atalım hemen.
Harbiden trollüyorsun. Çok güzel kanka, ne bileyim.
Artık tamam şey yaptılar troll olduğumu.
Sesin diyorlar yani yaptıkları.
İçeri Spike'ı düşürelim. Lan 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 dur.
Aşağı atayım mı Spike? Attım. <laughs> Hop. Reyna. Reyna. Jet Rap troll. Artık başlayalım oynamaya. Çok erken olacak ama başlayalım bence. Hadi. Nice. Helal.
Bravo.
Eyvallah.
Jet'i reportlar mısınız?
Reportlarız olur.
Kanka hani bana saçma geliyor şu an.
Report demiyorum. Başlıyorum.
Hani çocuğa kimse sövmedi bak hala da şey yapıyoruz sen söyle. Düzgünce ne yaklaşmaya çalışıyoruz ve ne bileyim saçma.
Evet. O yüzden şu an başlıyorum oynamaya. Yukarıdan peekleyeceğim. Genelde yukarıdan şuradan peek atıyor adam, onu vuralım. Oğlum yıldızı adam sandım lan. Burada biri var mıdır? Aha. Hop selamünaleyküm.
Ark
Hop. Nice. Yakaladık. Reis buradaydı ama. Aşağı mı düştü lan? Vallahi buradaymış hala ya. Klasik de yamutlu çocuk benim.
Jet bir şey soracağım kanka.
Ultimizle oynayalım.
Düzgünce cevap ver gerçekten. Hani ne söveceğim ne bir şey yapacağım.
Efendim kanka.
Neden satıyorsun?
Kanka Allah Allah.
Yerine koymayı bir bırak. Neden? Hayır gerçekten bana nedenini söyle, başka bir şey istemiyorum. Yoksa canın mı istemiyor?
Kanka normal oyunumu oynuyorum ben. Nice. Reyna da burada. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Canımız fullensin be. Düştüm. Pikler bana, pikler bana, pikler bana, pikler bana. Pikle, pikle, pikle lütfen pikle. Oğlum onu atmasaydın ya.
40 vurdum Reyna. Spike işaretleriz. Spike işaretli.
İşaretlenmiyor Spike kanka artık.
Kanka
İşaretlenmiyor oğlum. Ya düşündüğüm şeyi yapabilseydim o Reyna'yı da vuracaktım da olmadı.
Ulti ile B'ye girelim.
Ulti'de B'ye girelim dediler. Gidelim dedik, takip edelim takıma. Reis burada oynuyor genelde ama. Dur bakalım.
Trap koydum ben bir
7 7 7. Backside 7 bir.
Hop. Onu da vurduk. Beni duyar mı? Bu City'den gelen. Bakalım be. Duymamış galiba. Onu da vurduk. Ya HS attım duvardan ölmedi ya. Ay timing yedi de orada onu almamalıydı bence. Al oğlum böyle. Bu el alman lazım. Oy adam tam içeri attı bu arada. İşaretlenmiyor. Bu arkadaş Spike'ın işaretlenmiyor. Oy helal. Koşacağım buraya böyle. Hop.
Yakın
Sol yakında Jet var. Reyna backside'da.
Cypher kim aldı?
Hop. Güzel bu arada. Reyna'ya vurabilirim belki.
Reyna'ya.
Onu da vurduk. Çok iyi. Hop dash. Solda. Solda lan solda helal. Hadi bakalım nasıl. Ente.
B'ye gidelim ya. A'ya giremiyoruz.
B'ye gidelim dediler. Mid'den gelebilir aslında. Mid'den hem mid'e bakayım ya. Mid'de kim oynuyor? Evet mid'e bakan yok. Dönelim B'ye. Hop. Oğlum Gekko'yu kursanıza da Gekko burada niye böyle orada oluyor? Vurduk güzelce. Ulti açalım. Adam bana vurduğu için
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
backside yazıyor Chamber. Aha. Yürü lan yürü yürü. Bıçak yürü bıçak yürü. Keşke yürüseydin arkadan. Zaten ilk oturuşta çözmeyecek derken adam direkt buraya pushladı.
NT.
Ne yapıyor oğlum Reyna? Uzakta kimse yok. Aşağıdan bomba attı reis.
Sağda var.
Buraya bu. Aa Cypher burada oynamıyor mu? Osman içinde o çocuk ya. Değilmiş.
Vurduk. Neredesiniz lan? Oğlum neredeyim ben? Smoke bitmesini bekleyelim. Gidelim vuralım sonra. Vurduk. Bu sağ yakında bu arada.
Oyna.
Nice, güzel. Ya bu stunlıyken dash atma olayı çok kötü olmuş bence. Bu güncelleme niye geldi bilmiyorum ama bayağı güçlendirmişler yani stun olaylarını. Dash atarken hiç dash atmıyor bile yani. Koşalım hemen yine. Ben hep backside'de oynuyor. Flash atıyor.
Attım flash.
Sol yakın sağ yakın boş. Vurdu beni.
Gireceğiz abi.
Hayır girmeyin.
Oğlum çözerler ki.
Kanka Spike dışarıda kal.
<laughs> Astra'nın ultisi birazcık kötüymüş, atladı.
Tamam yukarıda Jet, yukarıda operatör var Jet.
Nice.
Yukarıda üstünüzde üstünüzde üstünüzde.
Lan kimi izlesem adam öldürüyor diğeri.
İdi.
Altta. Nice oğlum.
Atlamış öldü, bravo.
İso'ya bak, İso'ya bak. Nice. Ben aslında trollüyordum hala da işte sizin haberiniz yoktu. Başlıyorum şimdi, izleyin. Piklerim buraya hızlıca. Kamera attı. Ne yapıyor oğlum bu Reis nasıl oynuyor oyunu ya?
Dönelim mi?
Kanka ben öldüm yine daha şey yapmadan. Yok yok yok, ben kimseye vuramıyorum. Guardian'ımızı alalım. Bir de çıkacağım. Baksana herkese body vuruyorum, ayak vuruyorum. Bu nasıl aim ya? Evet mid yok. B'ye çıkıyor adamlar.
B girdi.
Hop. O da burada bir yerde. Ah içeride lan.
Belki window.
Bu pencere.
Window.
Nice. Mid'e çıkalım yine. Ya da dur ya şu aşağıdan B'ye pikleyeyim. Evet daha gidiyorlar. Oo çok A var. Koşuyorum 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 koşuyorum. Hop selamünaleyküm. Gece bitsin bakalım. Vurduk. Main'e kaç lan birisi?
Cypher kaçtı burada.
Cypher da site'da.
İkisi de sağda galiba. Bir can Cypher. A'ya oynamayı seviyorlar bu arada. A'ya bir girebilirim aslında şuraya. Gekko sen yine kendini gösterir misin burada? Ben vurayım köşeye geçip. Adamların da buraya bakacağını çok düşünmüyorum. Bir geçelim bakalım, deneyelim. Aynen öyle oldu. Ama onu vurması biraz...
Niye öyle geçemedim bile.
Helal Jet. Çok güzel.
Nice. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bravo.
<laughs> Düşündüğüm gibi oldu. <laughs> Let's go.
Bravo Jet.
Teşekkür ederim kanka.
Eline sağlık.
Eyvallah beyler.
Bak gördün mü kanka?
Peki cidden soruyorum. Smurf böyle tana mı girdiydin? Hani geçmek miydi yoksa bizim hatamız mı?
Yo ben normal oynamam. Kanka baştan beri aynı oynuyorum.
Kanka Smurf olması değil bak.
Ben anlamıyorum.
Ya yalan söylüyorsun ya. Sen Smurfs'ün kanka.
Ha, yalan söyleme.
Bak.
İki round.
Koş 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 koş. Pikleyeceğim ya, Uğur piki koyacağım, izleyin.
Koşuyor hala, girdi.
Hop. Sağda adam var.
Girmiş bek. Ah be, taradı.
Lan oğlum nasıl vuruyorsun? Jet'e bak ya.
Üçte üç.
Ya Jet'in ultiyi çok güzel kullanıyor.
Adama bak ya. Aa bilerek hani şey yapayım dedim. Atlarken düşerken vurayım dedim. Helal olsun çocuğa ya.
Çık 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 çık. Lan niye shift'le pikliyorsun? Heh helal. Vur oğlum onu da. Hadi oğlum aldım böyle.
Solda
Ah lan enti. Jet diff'i yedik beyler. Dur bakayım bu sefer şuraya geçeceğim. Buraya geliyorlar mı? Aa geliyorlar yine.
Mid smoke at.
Buradan bu sefer içeriye smoke düştüğümüz zaman soldan atlayacağım. Belki smoke açar mısın kanka? A'ya smoke açsana.
Açamam açamam. İki mid vardı, kaçamadım. Aizo'nun yeri bayağı iyi ya.
Geliyorlar lan yukarıdan.
2 kill var onun.
Aa arkam geldi.
City push'u.
Lan lan oğlum zıplayarak vurdu.
Timing yedi.
Ben bunları nasıl vurayım? Bunlar nasıl elmas? Ben nerede oynuyorum ya?
Alamam.
Hadi ben bıçakta kötü vurdum tamam eyvallah. Adamın ayaklarını sıktım ama. Enti enti sıkıntı yok tamam sıkıntı yok sıkıntı yok toparlayacağız.
A hızlı oynarsa Jet oynasana üstlerine ultimi.
Tamam ultine basar mısın o zaman? Bir şey isteyeceğim. Şuraya bir tane yıldız bırakır mısın? Alıyor zaten geri. Oğlum yemedi ki adamı ya. Bu kadar şanssızlık olmaz ama ya. Bak nasıl vuruyor.
Sersemlettim onları.
Bak. Oğlum bu oyunda ne oluyor bakar mısınız? Bak. Jet de midde oynuyor. Ben gibi trollüyor da herhalde. <laughs> Arkadaşlar video sadece ağlama videosu oldu. <laughs> Özür dilerim ama <laughs> yani görüyorsunuz abi ben nasıl oynayayım ki burada? Neyse ki takım iyi yani. Ben şu aşağıdan bir açılabilir miyim ya? Hiç midde açılmadım. Ben midde bir açılacağım beyler, deneyeceğim. Bir şey atma kanka olur mu? Onu çeksene geri, onu çeksene geri. Şöyle yavaş yavaş açılalım.
A var.
Oyna oyna. Burada kimse yok. Trapleri nerede bunların? Beni duydu mu acaba ya? Arkadaşlar beni durma.
5 canım.
Ha?
Kanka bir yardıma falan gelin buraya artık.
Geldim geldim dayan. Diğeri nerede?
Raven 6 bir City. City'deydi en son bu. Heaven gelir. Ha, City var.
Hop. Nice.
Helal.
Hop çözersen bir de zaman yeterse.
Patladı.
Zaman yetsin zaman yetsin. Almamız lazım almamız lazım.
Aldı aldı.
Patlama.
Aldık nice.
Helal.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Açığa geçeceğim arkadaşlar. Bir tane vurup dash atıp kaçacağım. Oraya yine pikliyor çünkü özgüveni var çocuğun. Dash atmış gibi yapalım. Belki pushlar üzerimize. Önümde 5 kişi var muhtemelen ya. Beyler. Reyna midde beyler.
Şu önünüze dikkat.
Mid'e dikkat edin. Belki bir tane B vardır. Smoke düştü aya adam. B'ye gidiyor B'ye gidiyor B'ye gidiyor.
Reyna bu taraf.
Fake fake fake. B B B. Nice oğlum. Vurun oğlum. Vur hepsini vur.
Plant
Helal vur hepsini. Hop.
Atacağım flash içeriye.
Selamünaleyküm.
At.
Backside'de backside'de.
Hop. Neredesin lan? Helal.
Helal.
Helal takım. Yine aynı şeyi deneyeceğim. Buradan yakına geçeceğim. Dash açıp yakına geçeceğim. Onu atmasaydın ama keşke. Belli ettin açıldı.
Mid agro yine.
Kanka. Hadi oğlum İso. Hadi oğlum İso. Helal lan sana.
A, B var, A'da da var.
Peki.
Bekle kafesi.
Helal lan.
Helal lan sen.
Bu Cypher'ı vuracağım ya. Yine burada bu arada bu çocuk. Bak bak trap attı trap attı. Beyler
B var, B yok.
Kanka çok iyi kullanıyor lan.
oyun B, B oyun B oyun B.
Var. Site'da.
Attığı trap'e baksana zaten. Arkadaşlar zamanımız geldi. Neyse yakalandık.
Jet 70 yemiş.
Abo.
Main de şu Windows'dan çıkacak.
Pencere, pencere.
Windows'dan çıkacak.
Yukarıda.
Kankuşun da var ya. Kankuş'a çözürüz. Adam line up atıyor oradan. Aha. Helal lan sana. Helal lan.
Çöz çöz.
Nice, helal beyler, elinize sağlık.
Elinize sağlık, iyi akşamlar, iyi günler.
Oğlum ne kadar zorlayıcı maçtı ya.
Evet, lobi bu şekildeydi. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz, bay bay.